Sağ ol, sen nasılsın?
Başkanım. Sayın Başkanım.
Düzce iş dünyası, kamu ve yerel yönetimler arasında güçlü bir koordinasyonda Türkiye örnektir. Zaten bir şehirde başarı ancak böylesine birlik ve beraberlikle mümkün oluyor. Türkiye'de başarılı olmuş illerin hepsine bakın, marka olan şehirlerin hepsinde bu birlikteliği görürsünüz. Eğer sanayicisi, tüccarıyla, iş insanıyla, yöneticileriyle el ele verirlerse işte o zaman o şehir marka oluyor, o şehir büyüyor, o şehir büyüdükçe de Türkiye'miz büyüyor. Düzce'de bu dayanışmayı görmekten büyük memnuniyet duyuyorum. Kendilerine bu üç değerli ismimize özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bir alkış yapın bakalım bunlara. Ya bana değil size hizmet ediyorlar. Allah kendilerinden razı olsun. Yine burada bahsetmeden geçemeyeceğim. Eğer bugün Türkiye teknolojide, elektrikli, daha doğrusu otomobilde kendi markasını ortaya çıkartabildiyse, savunma sanayinde eğer ülkenin savunmasına büyük katkılar veren aletleri, helikopterleri yapan ve müthiş TOGG'un da mimarı olan esas mimar Faruk abiye de huzurunuzda ben teşekkür etmek istiyorum. Maalesef Düzce'nin dışında da çok bilen yok ha. Ben her yerde söylüyorum. Eğer bugün TOGG yapıldıysa bunun en büyük mimarı belediye başkanımızdır. Allah kendisinden razı olsun. Kıymetli dostlarım, esasında hizmet binası bir vizyon işidir. Üyesine en iyi şekilde hizmet sunmayı ve şehrini zenginleşmeyi hedefleyen çağdaş bir yönetim anlayışıdır. Düzce Ticaret Sanayi Odamız sizlere yakışan, üyesine en iyi, en kaliteli hizmeti vermeyi amaçlayan böyle bir hizmet binasını şehrimize kazandıracak olmasından gurur duydum, kendileriyle iftihar ediyorum.
Böyle bir güzel eseri hayata geçiren başta Erdoğan Bıyık Başkanımıza, Meclis Başkanımız Tanju Acar kardeşime, yönetim kurulunu, meclisini yürekten kutluyorum. Bir de bunlara alkış yapın bak. Biraz önce Erdoğan kardeşim buradan söyledi. Akredite bir odadır dedi. En yüksek derecedir. Şimdi sorsam üyelerimize akredite ne demek? Bunu bilmezler. Ben anlatayım. Akredite demek şu değerli kardeşlerim. Hani otellerde yıldızlama sistemi var ya. 1 yıldız, 2 yıldız, 3 yıldız, 4 yıldız, 5 yıldız. Dünyada da ticaret sanayi odalarının vermiş oldukları hizmeti ölçen, değerlendirme yapan kuruluşlar var. Bunlar da yıldız verirler. İşte 1 yıldızdan 5 yıldıza kadar. Düzce Ticaret Sanayi Odam'ın almış olduğu yıldız tam 5 yıldız, haberiniz olsun. Yani Paris, Berlin, Londra ticaret sanayi odaları üyelerine hangi standartta hizmet veriyorsa Düzce Ticaret Sanayi Odam'da aynı standartta hizmet veriyor. Aklınıza şu gelebilir. Ya bunlar başkanla danışıklı dövüş yapıyorlar, oy veriyorlar. Bu da bunlara yıldız veriyor. Ondan sonra da çıkıyor kürsüde anlatıyor diyebilirsiniz, aklınıza düşer. Bura Türkiye, aklınızda bunlar var değil mi? Var mı? Kafalar sallanıyor Sayın Bakanım, haberin olsun. Kafan sallıyor. Ben vermiyorum, haberiniz olsun. Veren kim? Uluslararası bir akredite kuruluş. Bütün odaları, dünyadaki odaları denetleyen kuruluş gelir. Burada Düzce Ticaret Sanayi Odamızın vermiş olduğu hizmeti ölçer. Vermekte de kalmaz. Her sene denetlerler. Hiç kendi haberleri olmazlar bile. Gezer üyeleri, şu hizmeti görüyor musun, bu hizmeti görüyor musun, memnun musun derler. Bu anlayıştan dolayı ben yönetim kurulu başkanımızı, yönetim kurulu üyesi kardeşlerimi, Tanju kardeşimi ve meclisini, tabii başta bu işte büyük emektar olan genel sekreterimiz ve çalışan kardeşlerimi kutluyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Düzce Ticaret Sanayi Odamız hizmet kapasitesini ve kalitesini devamlı da geliştiriyor. Üyelerinin dertlerine tercüman oluyor. Sıkıntıları, dertleri Ankara'da çözülecek işleri bana aktarıyorlar. Ben de bunu Erdoğan Başkanımızla da beraber, kendisi de benden Ankara'da mesai arkadaşım. Konseyde beraber çalışıyoruz. Bu sıkıntıları çözecek makamlara bizzat başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bakanlara, bürokratlara iletiyoruz değerli kardeşlerim. İşte daha Mayıs ayında 7 saat süren Ekonomi Şurası yaptık. Burada başkanlarım yaklaşık 83 İl ve ilçe başkanlarım söz alarak illerinin, ilçelerinin söz sıkıntılarını başta Cumhurbaşkanı yardımcısı olmak üzere ekonomiden sorumlu bakanlara aktardılar. Biz de bunların takipçisi oluyoruz. Yarın inşallah yine üyelerimiz sıkıntıları kapsamında İstanbul'da Merkez Bankası Başkanımızla bir araya geleceğiz. Tabii başta konumuz finansmana erişim olmak üzere kredi limitleri, ticari kredi kartlarında yaşadığımız sorunlarımızı anlatacağız. Geçtiğimiz ay yine Merkez Bankası ve Hazine Bakanlığımızın izniyle nefes kredisini yapmıştık. Yaklaşık bize verilen miktar 30 milyar liraydı. Neredeyse bir haftada bu bitti. Düzce'den de 145 tane firmamız bundan faydalandı. Şimdi ilave limiti de inşallah yarın isteyeceğiz. Bu da üyelerimize kullanılması için devreye alacağız. Değerli kardeşlerim, ben bugün buraya niye geldiğimi Erdoğan kardeşim burada konuşma yaparken anladım. Ben bir de kendimi Kayserili olduğum için uyanık falan zannediyorum. Diyor ki başkanım buraya geldin diyor. Bura bina bitecek, <laughs> tefrişat falan fişmekan var. Hadi bakalım seni de görelim diyor. Beni de buraya çıkartmasının sebebi oymuş, anladım ben. Bir daha böyle bir tuzağa düşmem Erdoğan. İlk ve son. Ne diyorsun ya, söyle. Bana söyle, ona ne söylüyorsun?
Özür dilerim başkanım. Konferans salonumuz var. İçi boş. Müteahhit teslim edecek.
Öyle mi?
Başkanım.
Kayseri mi yapacaksın? O Kayseriler gelsin yapsın. Ben Türkiye'nin başkanıyım ha. Kayseri Ticaret Odası, Sanayi Odası Kayseri'de. Buraya yaklaşık bir 550 kilometre ötede. Ben Türkiye'nin başkanıyım. İnşallah imkanlar ölçüsünde değerli kardeşim elimizden geleni de bu hizmet binasını biz de memnuniyetle yapmak isteriz. Özellikle Düzce artık bir marka haline geldi. Gerek tarımıyla, sanayisiyle, turizmiyle. Bu kapsamda emek veren valimize, belediye başkanımıza, bütün sivil toplum meslek örgütlerine, siyasi partilerimize, vekillerimize huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Bu kapsamda ben de Düzce'nin bu güzelliklerinden Erdoğan davet etse de biz de istifade etsek diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkan ve firma yetkilileri bir toplu fotoğraf çektirmek isterler müsaadeniz olursa. Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'na ve firma yetkililerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kendilerimizi sahnemizden uğurluyoruz.
Başkanım bir kare alalım müsaadenizle.
Evet Sayın Bakanım, buradayız efendim.
Buradayız.
Haydi. Ya Allah bismillah. Hayırlı olur inşallah.